Emanet isimli dizinin başrolünde yer alan Halil İbrahim Ceyhan, Yaman karakteriyle hayranlarını çok etkiledi. Sıla Türkoğlu ile birlikte 2 sezondur dizide yer alan genç oyuncu, hem performansı hem de fiziksel özellikleriyle sosyal medyada çok konuşulanlar arasında bulunuyor. Emanet, günlük bir dizi ve izleyici sayısı da çok yüksek değil. Hatta son dönemde bir hayli düşük reytingler alan dizi yine de sadık bir izleyici kitlesine sahip ve kendi yolunda başarılı şekilde devam ediyor. Halil İbrahim Ceyhan da partneri Sıla Türkoğlu ile iyi bir uyum yakaladı ve enerjileri de dizinin başarısına çok katkı yapıyor. Hayranlarından gelen soruları yanıtlayan Halil İbrahim Ceyhan, hayatta olmazsa olmaz şeyin ailesi ve sevdikleri olduğunu söyledi. Dizide en keyif aldığı ve unutamadığı sahne sorulduğunda ise oyuncu, birçok sahne çektiklerini hatırlattı ve şöyle konuştu. Seher'in mezarlık sahnesi, onu oradan kurtarmak ve onun orada yaşadığı duyguları hissetmek gerçekten o olaydı. Birinci sezondaydı bu, değiştirmek istediğiniz bir şey var mı? Şeklindeki soruyu da yanıtlayan oyuncu, kolay kolay bir şeyi unutmadığını belirtti ve bir şeyleri unutmayı isterdim dedi. Diziyle ilgili replikleri de unutmadığını ve bazen ilk sezondan replikleri bile hatırladığını söyledi. Hayatında ailesi, işi ve sağlığının olmazsa olmaz konular arasında yer aldığını belirten Halil İbrahim Ceyhan, kendisini üç kelimeyle şöyle anlattı: azimliyim, vazgeçmem, sabrederim. Pandemi sürecinin kendisine dünyada geçmişte yaşanan birçok olayı hatırlattığını belirten oyuncu, bunun herkeste olduğu gibi kendisi için de zorlu bir psikoloji olduğunu söyledi. Oyuncu, ben bu dönemde bol bol kitap okudum, film izledim, herkes gibi stres yaşadım diye konuştu.